Merhaba arkadaşlar. Allah gani gani rahmet eylesin. on iki şehidimiz var. Ben kişisel olarak bir şehir, şehit haberi duymaya, okumaya, izlemeye dayanamıyorum. Artık psikolojim benim kaldırmıyor. Malumunuz emekli bir askerim. Yüreğimin en derinlerinde hissediyorum. O nedenle de kaldıramıyorum. Şimdi bu şehitlerimiz geldi. Gene pis siyasetlerini, lanetli siyasetlerini, bunların siyasetlerinin Allah belasını versin diyorum ki ben bela okumam, ben beddua etmem, düşmanlarıma dahi beddua etmem ama dayanamıyorum dedim ya, psikolojim bunları kaldırmıyor. Bizler Türk Silahlı Kuvvetlerine girerken de, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalışırken de, görev yaparken de her an şehit olabileceğimiz bilinci içerisinde yaşayan insanlardık. Şimdiki kardeşlerimiz, şimdiki evlatlarımız da aynı bilinç içerisindedirler, buna eminim. Şehit haberlerimiz geldi, suistimaller aldı başını gidiyor. Şehit babasına sen kimsin lan, şehit babası olman her lafı söylemeni gerektirir mi diyebilecek alçaklığa düşenler de var. Şehit cenazesine sabah gidip öğleden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde kime sorarsanız sorun, beş yaşında çocuğa sorun. Bu H D P'nin demin adı neyse sürekli isim değiştiriyorlar. Bunların terörle iltisaklı olduğunu her vatandaş kafasında belirlemiştir. Sabah şehit cenazesine, öğleden sonra da bu partiye, parti görünümlü yere gitmek bir provokasyondur. Bu o şehit babasını da şehit yakını da benim gibi onu yüreğinde hisseden insanları da galyana getirir. Biz provokatör falan değiliz. Ben Türkiye'nin bir ucunda yaşıyorum. Manisa'da yaşanan olayın içinde değilim. Allah şahit, ben orada olsaydım ben de tepki verirdim. Çünkü biz şehadette ermiş gencecik fidanlarımızın acısını yüreğimizde taşıyoruz. Sen bunu anlayamazsın Can Ataklı. Sen bunu anlayamazsın. Anlamanı da beklemiyoruz. Sen takipçi kas. Sen para kazan. Sen ne güzel gazetecisin desinler sana. Sen bizden uzak dur. Diline dolama şehit babasını. İlle de edep, ille de edep.
Şimdi bu şehit kardeşlerimiz geldi, televizyon adamı çıkarıyorlar, emekli albay. Sınıfı ne? Denizci. İskenderun'dan öbür tarafa geçmemiş yani adam. Adam diyor ki, konuşuyor. Üs bölgesinde diyor, geçici üs bölgesinde diyor işte irtibat endekleri olacak, şu olacak, bu olacak. Okumuş, kitaptan gelmiş. Denizci albayın ne işi var abi? Denizci albay bilmez ki, ancak talimnamede yazanını okur. Onu söyler zaten, o da onu söylüyor. Ama öyle bir söylüyor ki sanki orada yaşamış. Ne irtibat endeği abi? Orası geçici, geçici üs bölgesi ya. Üs bölgesi başka bir şey. Kalekol başka bir şey. Geçici üs bölgesi başka bir şey. Geçici üs bölgesinde bazen üç gün kalırsın, bazen üç ay kalırsın. Bilemezsin. Eğer uzayacaksa ona göre tahkimatlarını yaparsın. Çıkmış gazeteci herif. Bedelli askerlik yapmış ha, bedelli bedelli. Ziraat Bankası'nın veznesinde yapmış askerliğini. Ama adam ahkam kesiyor. Siste diyor neden görmemiş diyor. Selçuk Bayraktar'a laf sokacak, hükümete laf sokacak ya. Şehitleri pis politikalarına alet edecekler ya. Diyor ki niye siste görmemiş? Kötü hava şartlarında bunların iletişimi sağlanamıyormuş. Bak birader, bir konuda konuşacaksan bir bu konuyu bilene sor. Bir telekomünikasyoncuya sor ya. Bir iletişim mühendisine sor. İlla kötü hava şartları olması gerekmiyor iletişimin bozulması için. Atmosferik olaylarda iletişim bozulabilir. İletişim sağlanamayabilir. Sen cep telefonunda her yerde görüşebiliyor musun? Kötü hava şartları olduğunda mı görüşemiyorsun sadece? Bu iletişimdir abi. Yani herkes fikir beyan ediyor. Bilgi sahibi değil, fikir sahibi ama. Şimdi Özgür Özel bu Manisa'da şehidimizin nur içinde yatsın. Allah peygamberimize komşu etsin. Bir daha da böyle acıları hiçbir ananın babanın yüreğine düşürmesin. Büyük bir kalabalıkla bu Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, tutuyor, cenazeye gidiyor, cenaze. Bir kere abi her şeyin bir adabı var, adabı. Oraya o şekilde gidemez. Gitmek, evet gidersin. Ben de giderim. Ne olacak şuradan elli yüz kişi toplamak? Çok şükür bizim de o kadar sevenimiz çıkar. Gidersin de adaplı değildir bu, adaplı değildir. Cenazenin adabına uymaz. Örfümüze, adetimize, dini geleneklerimize uymaz. Gidiyorsun. Selahattin Demirtaş'a selam olsun diyorsun. Dem Parti'yi bilmem H D P'ye abidi gubidi ziyaret ediyorsun. Sonra da şehit cenazesine gidiyorsun. O insanlar sana tepki verir. Sen de biliyorsun bu tepkiyi göreceğini. Zaten onun için kalabalık gidiyorsun.
Yanlış görmediysem Milliyetçi Hareket Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü de yanına almışsın. Öyle gitmişsin. Ya arkadaş, bu bu mudur? Mecliste ortak bir bildiriye imza atmayın. Vay tek başına atıyormuş. Ya bundan amaç psikolojik bir üstün, üstünlüktür. Evet, vatandaşımız da sakinleştirmek amaçlıdır. Bunun neresi kötüdür vatandaşın sakinleşmesi? Çıkıyorsun açıklama yapıyorsun. Orada kaç şehit olduğu belli değil. Ne diyorsun abi sen ya? Bu bir devlet ciddiyetine yakışır mı ya? Diyelim ki yüz elli şehit var orada. Diyelim ki bin beş yüz şehit var. Bunun sana ne faydası var ya? Bunun memlekete söylenmesinin ne faydası var ya? Tam olarak amacın ne senin? P K K terör örgütü de insanların kafasında büyük sorular oluşturmaya çalışıyor zaten. Amacı propaganda yapmak zaten. Bu eylemlerin amacı ne? Vatandaşın üzerinde olumsuz etki yaratacak propaganda yaratmak. Sen yaratmıyor musun? Sen onlara teşne olmuyor musun Allah aşkına? Sorumlu ol, sorumlu. Belki bu memleketi yöneteceksin. Sayın eş başkan. Eş başkan diyorum çünkü demin eş başkanı söyledi. Dem midir ne karnarsa işte. Onun eş başkanı söylediğinde gayet gülerek karşılamıştın. İnşallah sayın eş başkan benim söylediğimi de karşılarsın. Şu şehitlerimizin üstünüzden elini bir çekin. Orada çocuklar aslanlar gibi mücadele ediliyor, ediyor. Çıkmış ya şehit veriliyor da işte bizim orada ne işimiz var? Allah'tan bin yetmiş birde yaşamamışsın ha. Alparslan'a derdin ki, Sultan Alparslan'a, bizim Malazgirt'te ne işimiz var? bin kırk ikide yaşasan Tuğrul ve Çağrı Beylere derdin ki bizim Horasan'da ne işimiz var? bin dört yüz elli üçte yaşasan Fatih Sultan Mehmet Han'a derdi ki ya bizim İstanbul'da ne işimiz var? Atatürk zamanında yaşasan bizim Dumlupınar'da Kafkas cephesinde ne işimiz var derdin ya. Hayırdır birader ya? Az milli olun milli. Atatürk'ün milliyetçilik ilkesi de var. Milliyetçilik ilkesi en uzun ilke. En büyük ilke. Neyse dostlar. Daha fazla konuşamayacağım. Konuşursam muhtemelen suç işleyeceğim. Çünkü ağzıma dolu dolu geliyor bazı şeyler. Biz yasalara saygılı olan vatandaşlarız. Suç işlememe gayreti içerisindeyiz. Biz başkaları gibi değiliz. Bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına uyan vatandaşlarız diyorum. Şehitlerimiz her evin çocuğudur bu memlekette. Her eve acı düşer. Devletin görevi bu acıyı teskin etmektir. Sizin göreviniz de teskin etmektir. Devlete de güç vermektir. Her türlü terörle mücadele etmektir diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.